Arkadaşlar selamlar. Zuhur'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün aklımızdaki kişiyle alakalı bir horary açmak istedim. Güncel durumu nedir, enerjiler nelerdir ve bu alanda bir gelişme olacak mı diye bakacağız. Haydi gökyüzünün cevaplarına birlikte bakalım. Evet, karşı tarafın yükselen derecesi yirmi dokuz derece yengeçle geliyor. Ancak burada analitik bir derece vurgusu var. Yani bu şu demek arkadaşlar. Sorunun artık bekleme evresinden çıkıp e, böyle bir kadersel kırılma eşiğine geldiğini, yani duygusal sabrın çok fazla sınandığını ve tükendiğini, artık kadersel bir yön değişiminin yakın bir sürede olduğunu bize gösteriyor. Yani sabır tükenmiş arkadaşlar. Yükselenimizin yöneticisi Ay, soruyu soran kişiyi temsil eder. Bu haritamızda Ay Oğlak Burcu'na on derece civarında gelmiş ve yedinci ev yerleşiminde bulunuyor. Bunun açıklaması da bu soruyu soran kişinin psikolojik odağının tara- tamamen karşı tarafa yöneldiğini, yani soruyu soran kişi biz oluyoruz aslında. İlişkinin ciddiyetle ele alındığını ve duyguların kontrol altında tutulmasının biraz zor olduğu bir evreyi anlatır bize. Yani artık o sabır tükenmiş dedik ya, aynı zamanda duygularımızı kontrol etmek de biraz zorlaşmış olabilir bu süreçte. Ee, Ay Oğlak'ta zararlı bir konumda gözükür. Yani bu ne demektir? Kalp ile akıl arasında bir baskı, o duyguları bastırmakta, güçlü görünmekte biraz zorlanmak ama içten içe de çok fazla kırgınlık çalıştırmak. Yani kırgınlık temas çok hakim gelir. Ayın bulunduğu derecelerdeki sabit yıldızımız Deneb. Sabit yıldızımız Deneb A G D hattında çalışıyor. Ee, Bu sabit yıldız Deneb aslında karmasal bağları, kaderi tetikleyen karmaşık süreçleri ve bu ilişkinin amacını gösterir aslında bize. Bu ilişkinin amacı öğretici bir rol üstlendiğini de söyleyebilir. Aslında yani basit bir tanışıklık, basit bir ilişki değil de daha çok böyle ruhsal bir öğreti niteliğinde dersler taşıyan, öğretici, zorlayıcı süreçlerin olduğu bir ilişki temasını verebilir bize.
Ayın hareketlerine baktığımda Ay Merkür ile kavuşumdan yeni ayrılmış durumda. Şimdi geçenki Horari'ye baktığımızda Merkür'le kavuşumdaydı. Şu anki haritamızda kavuşumdan yeni ayrılmış durumda. Bu da yakın geçmişte yoğun düşünceler, içsel konuşmalar, zihinsel temaslar, yani birazcık telepati çalıştırmış olabilir. İçten içe de bir iletişim, bir mesaj beklentisi, söylenmemiş sözler, böyle yüzleşme enerjisinin çok yoğun olduğunu ama bunun zorlukla bastırıldığını gösterir. Merkür Oğlak'ta olduğu için buradaki iletişim enerjisini biz ciddi ve ölçülü alabiliriz ama gerçekten bastırılmış bir enerji. Muhtemelen bir iletişim ya da bir temas yaşanmamıştır diyebiliriz. <clears throat> Evet, ayın bir sonraki açısı Venüs'le sekstil bir açıda bulunuyor arkadaşlar. Yaklaşık üç derece içinde. üç derecelik bir sekstil açıya ilerliyor gözüküyor. Yani bu horary zamanlamasına genellikle üç birimlik zaman verir. Yani üç gün, üç hafta zannetmiyorum ama maksimum üç ay olabilir. Haritaya baktığımızda kardinal toprak ağırlıklı bir harita görüyoruz. Yani bunu hafta olarak okumak daha sağlıklı gelir. Yani üç haftalık bir zaman dilimi verebilirim arkadaşlar iletişim süreci için. üç dört hafta içinde böyle bir yumuşama, minik bir temas, duygusal bir açılım potansiyeli taşıyor diyebiliriz. Ancak şunu söyleyebilirim ki sekstil açımız bize fırsat verir ama irade de ister aynı zamanda. Yani minik bir cesaret hamlesi görmek ister karşı taraf. Daha çok böyle kendiliğinden akışta oluşan bir süreç değil de minik bir cesaret hamlesi de bekliyor olabilir. Şimdi karşı tarafımız ne durumda diye baktığımızda karşı taraf yedinci ev Oğlak temalı gelir ve temsil eden gezegenimiz de Satürn'dür. Baktığımızda Satürn haritada hala ba- Balık burcunda ve yirmi yedi derecede geliyor. Ve arkadaşlar Neptün'le çok yakın bir kavuşumda. Yani bu kombinasyon aslında bize psikolojik olarak güçlü bir tema sunabilir. Ama Kendi içinde, yani psikolojisini dışarıya çok güçlü yansıtıyordur ama kendi içinde böyle biraz daha hala o netlik oluşmamış olabilir. Yani netlikten bir uzaklaşma, böyle çözülmemiş, idrak edilememiş, ne olduğu anlaşılmamış duygular, korkular, belirsizlik, pişmanlıklar. Aynı zamanda cesaret alanında da biraz zorlanmayı bize temsil edebilir. Yani cesaret edemiyor arkadaşlar. Reddedilme korkusu yoğun çalışıyor olabilir. Ama net bir pişmanlık var. Onu zaten baktığımız tüm haritalarda görebiliyoruz. Yani bu zamana kadar baktığım tüm horarilerde o net pişmanlık enerjilerini gördüm. Bireysel danışanlarım da dahil ama çok güzel bastırılıyor arkadaşlar. Dışarıdan süreç böyle sanki onu hiç etkilememiş, aslında o yıpranmamış gibi gözükse de içte asla böyle değil. Çünkü gerçekle hayal arasında sıkışıklık durumunu da temsil eder. Yani bu ne demek? Aslında hayal dünyasında hala o ilişkiyi idealize edip o ilişkiyi hala sürdürüyormuş gibi bir hayal dünyası çalıştırır diyebiliriz. Satürn balık düşüşte çalışır. Yani birazcık bu karşı tarafın kontrol kaybı yaşadığını, sınırlarını çizmekte ve o sınırlarını korumakta bir nebze zorlandığını, zaman zaman da duygularından kaçtığını, bir kaçış enerjisine girdiğini anlatabilir. Neptün kavuşumu bize az önce dedim ya, idealize etme. Yani bu ilişki hala sürüyormuş gibi, aslında ayrılığı idrak edememiş gibi bir idealize etme durumu da söz konusu olabilir. Ama bu bir yanılgıdır arkadaşlar. Yani içsel karmasal süreçler, yani birazcık sorgulama yaptığında acaba bu durum sadece benden mi kaynaklı yoksa daha önce oluşturduğum bir karmasal sürecin sonucu mu diye sorgulama yaptığını da görebiliriz aslında. Ama duygularını biraz sisli bir alandan okuyordur. Yani hala o netlik, o pürüzsüzlük enerjisi aktif olamamıştır arkadaşlar. Duygusal bir sis verir bize. Özetleyecek olursam karşı taraf evet düşünüyor, pişman ama ancak hala bir netliğe, bir yön bulmakta zorlanıyor diyebiliriz. Ancak baktığımda Şet sabit yıldızına yakın çalışıyor Satürn. Bu da bize şunu anlatabilir.
Güçlü çalışan bir yıldızdır. Bu da duygusal bir çöküşten sonra gelen bir uyanışı temsil edebilir. Yani arkadaşlar yakın zamanda içsel bir kırılma, bir uyanış, bir fark ediş, artık sürecin nereye evrildiğini, nasıl yaşandığını sorgulayıp bir böyle fark etme enerjisine geçmiş olabilir. İkinizin arasındaki açılara baktığımda Ay ile Satürn arasında şu an doğrudan bir açı bulunmuyor arkadaşlar. Yani doğrudan uygulanan bir açı yok. Bu fiziksel veya açık bir adımın, yani bir temasın, bir adım enerjisinin hemen gelmeyeceğini, ancak o enerjinin de hala kopamadığını gösterir. Yani içten içe kopartmak istese de o enerjiyi koparamadığını gösterir. Fakat burada önemli bir ara kanal var. Yani Ay, Venüs ve Satürn kanalı. Bu ne demek diye sorduğumuzda Venüs burada birazcık arabulucu rolü üstlenir arkadaşlar. Yani aslında tesadüfi bir durum yaşanabilirmiş gibi gözükebilir. Yani bir mesaj, bir sosyal medya üzerinden iletişim kurma çabası, stalk enerjisi, e, oradan kendini gösterme çabası, bir tesadüfmüş gibi karşılaşma, üçüncü bir kişiyi, yani ortak bir arkadaşınız, ortak çevreniz, ortak bulunduğunuz alanlar varsa bu ortamlar üzerinden bir bağlantı ihtimalini bize güçlü bir şekilde verebilir. M C'ye baktığımızda Boğa yirmi derece civarında geliyor. Yöneticisi de burada Venüs. Venüs de Oğlak'ta. Yani bu da ciddi, temkinli ama kalıcı bir enerji istediğini anlatabilir arkadaşlar. Venüs'ün Ay ile sekstil açısı da bize içten içe aslında bir yumuşama, böyle bir fark ediş enerjisi dedik ya. O fark edişten sonra bir hataları sentezleme, hataları gözden geçirme, bununla beraber duygusal bir yumuşama, bir kırılma enerjisi, tatlı minik bir temas isteği. Yani fiziksel olarak adıma hala dönüşmemiş olsa da o duygusal kapının birazcık aralanması, hatta küçük böyle bir yoklama enerjisi, bir adım enerjisi dedik ya, sosyal medya üzerinden stalk enerjisi de yüksek çalışır diye. Somut ama küçük bir adım anlamına gelebilir. Yani sürece baktığımızda tamamen bir kopuş haritası değil de Kopamamış bir haritayı görüyoruz ama hemen birleşme de söz konusu değildir. Yani aslında arada psikolojik ve karmasal bir sözül, çözülüm süreci gerçekleşiyor gibi diyebiliriz. Duygular sentezleniyor, yapılan yapılmayan her şey bir terazide tartılıyor, o denge sağlanmaya çalışıyor içten içe gibi algılayabiliriz arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda bu ilişki, yani bu ilişkiyi yaşayan karşı taraf hala e, içsel bir karma sürecinde, duygusal olarak duygularına hala erişebilmiş değil. Ancak çok yorgun. Netlik kazanmakta hala zorlandığı noktalar var. Ancak bağı da tamamen kopartamıyor arkadaşlar. Yani ne net bir şekilde gelip e, bir adım atıp o yüzleşmeye cesareti var, ne de bu bağı tamamen bitirebilecek, koparabilecek bir cesareti var. Yani yakın vadelerde minik bir temas, bir mesaj, duygusal kapıların aralanması, duygusal olarak bu enerjiyi yeniden hayatına çekmek istemez, istemek, bir iletişim kurma çabası gözükebilir arkadaşlar. Ama bunun kalıcı hale gelmesi için arkadaşın bu karmasal süreçten çıkması gerekiyor. Yani Neptün'ün oluşturduğu o sisli hava dedik ya, o sisli hava halinden de çıkması gerekiyor. Ancak umut vadeden bir haritaya baktık bugün. Geçenki horarilere göre daha fazla umut vadeden, aslında içinde bir şeyleri henüz netleştirememiş ama o netliğe doğru adım atma enerjisine girmiş bir kişinin enerjisini gösterir bize. Beğendim, güzel geldi arkadaşlar. Şifa olsun inşallah sizlere de. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklere ulaşmanız dileğiyle. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa bil ki kalbin yeni bir döngüye hazırlanıyor. Ve ister bu kişi geri gelsin, ister gelmesin, sen artık eskisinden daha güçlüsün. Bir sonraki zuhurda görüşmek üzere. Kalbinin sesini küçümseme, çünkü onu gökyüzü çoktan duymuş olabilir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.